Fırsatı değerlendirmek. Rebi bin Haysem rahimehullah evinin içine bir mezar kazmıştı. Bu zat kalbinde bir katılık bulduğu zaman mezarın içine girip yatar ve bir müddet o şekilde orada beklermiş. Daha sonra da şu ayeti kerimeyi okurmuş. Rabbim beni dünyaya geri gönderiniz ki terk ettiğim dünyada salih bir amel yapayım. Mü'minun suresi 99 ve 100. ayet. Bu ayeti kerimeyi okuduktan sonra da şöyle denmiş. Ey Rebi, dünyaya tekrar döndürüldün. Döndürülmeyeceğin bir gün mutlaka gelecektir. Şimdi fırsat elindeyken salih amelleri yap. Allah Celle Celaluhu Fatır Suresi 37. ayette buyuruyor ki, onlar cehennemde ey Rabbimiz bizi buradan çıkar ki dünyada iken işlemekte olduğumuzdan başka ameller işleyelim diye bağırışırlar. Ayet devamında onlara şöyle denilir. Sizi düşünüp öğüt alacak kimsenin düşünüp öğüt alacağı kadar yaşatmadık mı? Size uyarıcı da gelmişti. Öyleyse tadın azabı. Çünkü zalimler için hiçbir yardımcı yoktur.